Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte en iyi 10 mobil oyun, ücretsiz mobil oyun sıralaması yapacağız. Birinci olarak, yani direkt üst sıralara bastığımda Brawl Stars var. Brawl Stars benim hani aktif olarak oynadığım güzel bir oyun kendisi. İlk 10 sıra yapacağım için ilk önce bir oyunlara bakalım, sonra seçeriz. Sonra ikinci olarak Roblox var. Bunda hani arkadaşlarımla falan oynadığımda güzel bir oyun aslında. Hem de faydalı bir oyun hani çocuk gelişimi için. PUBG Mobile bu aralar çok oynamıyorum, hani çok bir mobil savaş oyununu fazla oynamadığım için onu daha altlara koyabilirim. Traffic Driving Car Simulator daha önce oynamadığım için bilmiyorum, onu altlara koyabilirim. Temple Run. Bu oyunu biraz hani sürekli böyle oyunlar bir tahtanın üzerine yürüme oyunu olduğu için bunu da aşağılarda koyabilirim. Puzzle oyun. Bakayım. Çok bir benim için iyi olan bir oyun olduğunu söyleyemem. Ben bu tarz oyunları oynamayı sevmem. Subway Surf benim çocukluğumun efsanesi. Hem de şu an bile arada yükleyip oynadığım oyunlar. Şu Build a Queen oyunu da Temple Run gibi, ikisi de platform oyunu olduğu için fazla sevdiğim bir oyun olduğu söylerim. Honor of Kings mobil, LoL gibi oyunlara birebir aynı diyebileceğim seviyede benzedikleri için MOBA oyun olarak ben fazla hani oynamadım, yani denemedim daha Honor of Kings'i. Ben konuşan Tom'um 2. Ben aslında Tom'un birinci şeyini oynayıp ve hani daha çok ilgi gösterdiğim için bu oyunda oynamışlığım var. Gayet güzel bir oyun da birincisi kadar güzel olmadığı için. O zaman ben sıralamamı yapayım. O zaman katman listemizi oluşturmaya başlayalım. Birinci olarak Brawl Stars, ikinci olarak Subway Surf, üçüncü olarak Roblox, dördüncü olarak Tom. Ama Tom'un birinci versiyon. Oradaki sayılarını bilmiyorum. O zaman dördüncü olarak PUBG, beşinci olarak Honor of Kings, altıncı olarak Tom'um 2, yedinci olarak Temple Run diyelim. Sekizinci olarak Build a Queen, dokuzuncu olarak şu Wood Nut Bull Puzzle, Traffic Driver 10. sıraya koyayım çünkü araba oyunları fazla sevdiğim bir kategori olmadığı için çok beğenmiyorum. He, bu arada başka ne tarz hani ne türde videoları yapmamı isterseniz de siz bir yorumlara belirtin. Ben de ona göre güzel bir içerik bulursam yüklerim. Veya bir dahaki video ne deniliyorsa. Bir de en çok kazananlara da ücretli en popüler yapabilirim. O da sizin hani isteğinize bağlı. Like atıp kanala abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Böyle videoların devamının gelmesini isterseniz elbette. Ve görüşmek üzere. Hoşça kalın.